O Kur'an'ın hafızı olan, o Kur'an'a kafa yoran, o Kur'an'a kendisinde hayat bulduran, Allah'a kul olan alimler bugün o mebusların oturduğu yerde oturan olmalı. Toplumun uyacağı kuralları belirleyen kimseler olmalı demek istiyor Allah. Ee, Nisa suresinin elli sekizinci ayetinde. Ne diyor Allah? İşi ehline verin. Peki bu işin ehli kimdir?
Ha, aynen. Evet evet.
He, işi ehline verin. İşin ehli kim? Bu Kur'an'ı okuyan, Allah'ın helalini haramını bilen, Allah'tan takvalı olan, Allah'a karşı sorumluluk duyan, Allah'ın Resulü Muhammed'e uyan kimseler o masalarda oturacak, o sandalyelerde, kürsülerde konuşacak, toplumun uyacağı kuralları belirleyecek. Gidip de futbolcu, müteahhit, sanatçı, kim olduğu belli olmayan, bilmem kim Hristiyan mı Yahudi mi olduğu belli olmayan, hangi kulübe üye olduğu belli olmayan, sabadaist mi ateist mi olduğu belli olmayan kimseler değil. Ümmetin içinde ümmete çobanlık edecek derecede bilgi sahibi, sorumluluk duyan, rol model, prototip olan, Muhammed Mustafa'ya adette ahlakla kendinde hayat bulduran, el emin, güvenilir olan insanların oturması lazım. Bugün o mebusların, o milletvekillerinin oturduğu yerde insanlara kanun koyucu, kürsülerden vaaz edici, nasihat edici kişiler. Ama gel görelim, cahiliye insanları öyle hale getirdi. Futboldan emekli olmuş, sanatçılıktan, pavyondan kovulmuş, affedersin birazcık parayı bulmuş, müteahhit olmuş. O adam gidiyor, biraz maddiyat yatırıyor, biraz taraftar kazanıyor, iki şarkı söylüyor, üç göbek atıyor, oyları topluyor, iktidar oluyor, geliyor senin başına sana idareci oluyor. Allah bunu mu diyor bize? Allah işi ehline verin diyor. İşin ehli bu kitabı okuyan, bu kitabı uyan, bu kitaba göre yaşayan, bu kitaba uymaya davet eden kimse olması lazım. Velhasıl umarım doğru anlaşılmıştır abi söylemeye çalıştım.